Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bir çizim videosu çekeceğiz.
Niemals, ich war
Gördüğünüz gibi beş dakika önce bu, bu resmi yaptığım videoyu çektim. Lütfen onu da izleyin. Bu resmi yaparken de çok eğlenmiştik.
Ja, ich habe das Ich habe nicht
En kolay çizim videoları adı da En kolay çizim videosu adı da Barbie'yi çizebilirsiniz demiştim orada.
Ja, zumal zumal nicht in meinem Interesse ist,
Evet arkadaşlar.
Und das ist echt vergessen.
Çizeceğim şey bugün bu resmin biraz daha kolayı.
Aber ich Olga
Belki de bir resmi kolay çizeyim diye üstten geçtim.
Das ist eine
İlk önce ayaktan başlarız her zaman. Sonra yüzde falan yanlış yaparsak üzülmeyelim diye. Ayağa kadar kolay gidiyor çünkü. Yüzde biraz zorlanıyoruz, gözlerde falan.
Maul nicht gehalten, obwohl es,
Sonra şöyle şöyle yaptık.
obwohl es nicht cool ist.
Görünüyor bilmiyorum. Şöyle ayaklardan şöyle şöyle.
Viel Spaß und Freunde. Viel Spaß haben.
Sonra
Viel Spaß haben. Viel Spaß und Freunde hatten.
sonra
Viel Spaß und Freunde hatten.
şu şekilde şu şekilde yaptık. Kafayı biraz büyütüyoruz. Oraya kakül gelecek çünkü. Gördüğünüz gibi çok güzel şu ana kadar. Şu şekilde şu atletimsi kısım var ya, belirginleştireyim durun size.
Meinst du, es ist zu pissig, dass wir, dass sie an die Decke geht damit?
Şurada atletimsi, bir saniye arkadaşlar ya, atletimsi kısmı ben nereye yaptım?
Aber wieso erklärst du dich nicht in deinem Interesse nicht erklären?
Şu atletimsi kısımdan görüyorsunuz ki tam ucundan kolu çiziyoruz.
Aber das du musst dich mit Krankheiten
Şu şekilde. Elleri öyle şöyle şöyle, sonra şöyle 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 şöyle.
Ja, ja. Was soll die Scheiße hier lernen? Wir haben den Trauma entfernt, Krankheit, Krankheit.
Sonra, sonra şunu ince bir form olarak geri yukarı çıkartıyoruz. Benim kollar birazcık fil eli gibi oldu.
Ich habe auch von Kinderärzten
Siz bunu daha ince yapabilirsiniz.
als solche Krankheit in den Notaufnahmen, in den Notaufnahmen der Krankenhäuser als solche Krankheit, die auch als solche erkannt.
Eğer ellerimiz de biraz garip oldu, onları da düzeltirsiniz size eminim ki. Sonra ayaklarımıza kolay çizme yapım yöntemi.
Auch vergangene Woche war die Kinderärztin in Berlin und hat Kinder abgeführt.
Çizgiyi çek istediğin yerden, şöyle istediğin yerden çizmeyi, çizgiyi geçiyorsun bayağı bacağın.
Nun soll man aber auch Krankenhaus Freiheiten
Sonra içi siyahla veya beyazla veya istediğin renkte dolduruyorsun çizmeyi.
die Marine führen. Und
O kadar kolay yani.
Linie über E-Mail Im Krankenhaus und haben eine schriftliche Bestätigung ihrer Krankheit bekommen, den Befund, woraus auch ersichtlich ist, dass der Mitarbeiter krank ist.
Şu şekilde.
Der Austausch des Befunds auf Datenschutz schließt aus Datenschutzgründen
Şuradan şu şekilde. Şuradan da şöyle yaptık. İşte çizme. Al sana size çizme. Çok da güzel oldu.
nicht der Normalfall, da aber die Ärzte nicht Vollzeit weil sie am Freitag bereits den Unterricht besucht hat.
Bir saniye. Pardon arkadaşlar, biz en son hamsi yemiştik. Orada hamsiler, salatalar falan duruyor.
Besucht hat, wollte ich ihm,
O görüntü için özür dileriz. Şimdi
wollte ich ihm den Nachweis auch in die Hände geben wollte ich ihm den Nachweis auch in die Hände geben.
kaküle. Şöyle hiç yapacağınız yeri işaretlemenize gerek yok.
Den Nachweis aushändigen.
Arada boşluk yapacaksınız.
Weil sie am Freitag bereits den Unterricht besucht hat
Şöyle. Sonra topuz içinde şuradan şöyle bir yuvarlak yapıyorsunuz.
und die Schulversäumnis und die Schulversäumnis und die Schulsäumnis
Sonra şöyle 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 şöyle. Bir saniye arkadaşlar.
Schulversäumnis sich auf vier Tage bitte beschränkte.
Kapıyı kapatmam gerekli.
Sich auf vier Tage beschränkt. Onu da yazıyor lächerlich diye yani. Beschränkt. Wollte, äh, bir dakika. Und die Schulversäumnis sich auf vier Tage beschränkt. Da aber die Ärzte nicht den Test ausstellen konnte, weil sie am Freitag bereits auf vier Tage beschränkt wurde.
Arkadaşlar bir saniye geliyorum. Kapıyı kapatmak zorunda kaldım.
Und Da aber die Ärzte nicht den Test ausstellen
Gördüğünüz gibi kalemi de geri düşürmüşüm. Sakin olmamız gerekiyor bu tür işleri yaparken. Sonra şu şekilde ağzı çiziyoruz. Sonra gözlerimizi hafif
lediglich um vier Tage ansetzt. Yazma verstanden. Doğru
yaptık. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şu kenarları da belirginleştirdiğimizde, şu tişört elbise bağlantısı yaptığımızda çok güzel bir resim oldu değil mi? Tabii ki bu kadar değil. Şimdi size kolay deniz dalgasını öğretiyorum. Bu kadar. Gördüğünüz gibi deniz dalgası işte. Tabii size bunun detaylarını da göstereceğim. Gördüğünüz gibi buralarda şöyle bir tişört yaptım. Şöyle bir etek. Şu kadar şu kadar çizmeler. Böyle bir surat şekli. Pardon. Bu şekilde de bir deniz yaptım. Görünüyor bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bugün bugün yaptığımız şey ise güzel bir çizimdi. Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz diyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımıza like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bay bay.